Evet arkadaşlar, Routube hayatının 3. bölümündeyiz. Hemen biraz yiyecek falan yiyelim. Enerji toplayalım. Hemen uyuyalım. Şunları bir dolduralım. Evet. En son yeni şey makineleri almıştık. Ne artık? He, yeni şey almıştık. Yeni bilgisayar almıştık işte en son. Neyse. Hemen bir video çektik. İlk videoyu. Bu sefer diğerlerinden daha fazla verir diye düşünüyorum. Çünkü baksana her şeyimizi değiştirdik. Bu sefer daha çok verir diye düşünüyorum. Evet. Ne kadar verdi? O 1000 abone verdi. Oha. 2000. 2000. 2000. Oha. Neyse bir daha çekelim. Aa, dur, kötü yorumlar. Bakalım. Uykuya daldım. Bu çok kötüydü. Ne demiş? XD demiş. Şimdiye kadarki en komik video. İkisi de aynı şey demiş. Şimdiye kadarki en komik video. Bu da üzgün surat atmış. Evet, bir kere daha video çekeyim, değiştireceğim. Evet. Ekipmanlarımı değiştireceğim şimdi. Daha yeni değiştirdim ama bir daha değiştireceğim. Hemen gidelim. Aa, TV Boss portalı açılmış. Onu bunu boş ver de. Nerede portal? Şurada mı? Burada mı her zamanki gibi? Nerede portal abi? Portal. Portal nerede ya? Bakayım ben. Merkez. Heh, buldum portalı. Hemen portala gideceğim.
Hemen öldürmeye çalışacağım. En son öldürmeye çalıştım da ölmüştüm. Ben kendim öldüm. Hayır. Ben geldiğim an canlandı. Hayır hayır, beni hedef alma, beni hedef alma, beni hedef alma, beni hedef alma. Ben şöyle saklanarak vuracağım. Beni hedef alma. Hadi. Hayır. Git. Zarar veremeyeceksin bana. Bak bakıyor. Hayır bakalım. Öldü. Tamamdır. Bismillah. Evet. Aa, ödülü verdi. Ne çıkacak bakalım. 10 dakika bağış mı? O zaman 10 dakika. Oo dur, süresi mi var mı bunun? Süresi varsa bitmeden ben video çekeceğim. Bitmeden. Çok iyi. Süresi var mı? Hadi. Tamamdır. He dur, 8 dakikası var. Tam süresi buradan gözüküyor. Şöyle. Ekipmanları değiştirecektim de artık. 8 dakika boyunca video çekeceğim. Part 4'ü hemen çekeceğim arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Zaten 4 partı da aynı anda atacağım ya. Aynı anda çekiyorum videoları. Aynı günde çekiyorum. Aynı.
Neyse ben bir ekipmanları değiştirmeyeyim. <laughs> Yüklen bakalım ne kadar abone kazandıracak. Şu plaketlere bir bakalım, ne plaketi var ki? 100.000. Oo. Hemen video çekelim. Şimdiye kadarki en iyi video. Çok daha fazla denizaltıyı hak ediyorsun. Sen en kötü YouTuber'sın. Sil. Sen en iyisisin. Bu videodan nefret ettim. Sil. <laughs> Ne? Of. Ne? Ne kazanmış? 1 milyon. Ben 100.000 kazanamadım. Biri de 750 milyon kazanmış. Yok. 6 dakika kalmış. Hadi bakalım. Tam 5 dakika kaldı. Bekleyelim. Arkadaşlar video bitince video arkasında da bu süre bitene kadar video çekeceğim. Sonra bir dahaki bölümde de arkadaşlar bir dahaki bölümde de şey alacağım. Yeni ekipman alacağım işte.
Hatta video arkasında yapmayacağım ya. Direkt videoda yapacağım. Bu part kaç lan? Bir bakayım bir. <laughs> Vallahi. Şu video yüklensin, videoyu bitireceğim direkt. Yüklen hadi. Ne kadar para kazandırdığını size de göstermek istiyorum. Bakalım ne kazandırmış. Part kaç olduğuna bakacağım arkadaşlar çünkü şey. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.